Arkadaşlar, Two Player'e hoş geldiniz. Ben Ömer.
Ben de Tanay.
Bugün Gizemli Ada'nın üçüncü bölümünü çekiyoruz. Ee, ev yapımına başladık. Ee, bir önceki bölümde demiştik zaten ev yapacağız diye.
Aynen.
Onu video dışında yaptık ama tamamını yapmadık. Bir kısmını yaptık.
Aynen. Game mode falan şey sorun olmasın diye yani.
Aynen, bir de bir mod ekledik. Ee, animasyon modu. Oyuncu animasyonu.
Aynen.
Mesela şöyle değişik dövüş falan yapıyoruz böyle. Şöyle şöyle böyle yumruk falan atıyor. Kazma şu şekilde değişik kazıyor.
Ano balta animasyonu çok güzel. Şu animasyon falan.
Yani balta böyle.
Ben bunun tanıtımını ve e, ismini bir videoda tanıtacağım. Ya mod tanıtımları zaten çekiyorum. Yani daha yayınlanmaya başlamak üzere. Yani başlayacak. Yarın.
Kılıcı da böyle yapıyor. Dönerek falan vuruyor. Çok şekil ya.
Aynen falan çok şekil.
Huu. Hadi. Arkadaşlar şimdi biz yapacaktık. Ee, videoda yapalım dedik yarısı bazısını.
Aynen.
Ee, gördüğünüz gibi zaten bayağı şey topladık ve ben acıktım.
Aynen biraz açtık. Şunun yarısını yarısını atsana.
Zaten iki tane var.
Neyse.
Zümrüt. Arkadaşlar videoda bir yer pat, şurada bir yere buldum. E, patladı, o zümrütler oradan geldi, yani şeyden almadık. Game moda geçip almadık. İyi.
Zaten zümrüt bir işe yaramıyor ki.
Zaten hadi kazalım. Ağaç kazalım bir ya. Kıralım.
Ömer e, odun var da çok ha yok. Doğru. Dört tane var.
Hepsi eve gitti ya.
Aynen hepsi. E, bir an envanterimde var gördüm. Şey var sadece biraz. otuz dört tane şey var. Merdiven basamağı. Şöyle bir şey yapabilirim.
Ne? Ben şu animasyonları kapatacağım.
Yani ben ben de açık.
altmışa sabitledim. Tamam. Bir önceki videoyu da izlemediyseniz arkadaşlar sağ üstteki ünlem butonuna basıp o videoya da gidebilirsiniz.
Yeah. <laughs> Her seferinde diyeceğim bunu. Ömer ben şey yapıp eee tut tut duru tut tut duru tut tut duru tut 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 duru tut duru tut tut duru tut neyse. Eee, Ömer şey toplasak ki biraz.
Ekmeği almamışsın.
Kum.
Sen topla, ben odun topla.
Daha kil çektim ben.
Evet. Şey e, demir vardı, evet demir.
Kum kırma animasyonu çok.
Bu demiri de madenden topladık işte. Bir yerde bir maden buldum. Oraya da gideceğiz birazdan.
Aynen. Ben doğallıktan <laughs> yanayım böyle. Kenarlardan alıyorum.
Abi kötü görünmesin ha. Çok kenardan alma.
Yo işte ama doğallıktan yanayım zaten, kötü görünmemesi lazım.
Dönüşe bak ya. <laughs> Şey oynuyor hissettim lan.
Aynen kum kırarken
Bu neyde var? LOL. LOL. Aynen Garen. Yani onun şeyleri.
Ben ya Ömer şunu ben kapatıyorum.
At. Hemen ben de demir şey yaptım. Balta. Onunla ağaç kazıyorum. Kazıyorum ne ya? Kırıyorum.
Yatak lazım sadece tek.
Şu teknedeki yünlerden alırız.
Ha aynen orada sekiz tane vardı. Zaten ev tam.
Birazdan keşfe çıkacağız. Biz keşfe çıkacağız. Tanay da evi yapacak.
Öyle yok.
Var.
Hayır ya.
Abi evi yapsan biz de keşfe çıkalım. Her, her yeri keşfetmeyeceğim zaten.
O zaman abi öyle bir şey. O zaman video dışında yapsaydım eve.
Abi ondan sonra game mode'dan aldım diyorlar işte. Sen gelme, ne olacak ki?
Abi şey yapayım. Fırına koyayım bunları. Bunlar pişsin.
Zaten cam var ki.
Nerede?
Oğlum ben kırdım ya. Yani kazdım ya kum.
Yaptın mı cam?
Evet.
Ha varmış. Ama bu kadar yetmez ki. Ben benim planım daha değişik.
Full cam yapacağım değil mi?
Aynen.
O bir sürü odun topladım.
Şunun animasyon kaliteden clear water. Ana şimdi oyun kapanacak galiba. Kapanma. Ne oldu? Attı mı? Atınca söyle.
Oy. Attı mı?
Sen baksana bir atınca. Atacak yere.
Arkadaşlar çok attı. Çok isterseniz bu seri modlu olabilir.
Yani aynen. Modlu.
Mod kuru. Zaten bir tane. Abi şunu şey sandım. Buraya da şey ektim. Şeker kamışı. Evet arkadaşlar görüyorsunuz zombiler böyle.
En güzeli şey olmuş ya. Şeyin animasyonları çok güzel. Örümceğin. Bacakları falan böyle değişik.
Lan bir git ya. Uf, sana ısıtıyorum zaten. Oyun peaceful'da mı ya? Ya. Abi kömür yok, kömür kasacağız. Ben odun koydum.
Orada sekiz kömür vardı da ben onları ısıtmaya başlamıştım.
Ne oluyor lan? Envanterim gözükmüyor.
Aynen, e, modun sıkıntısı.
Ve şey. Oha!
Ne oldu?
Of, ne oluyor?
Kafam falan yamuk mu?
Yo, kılıcı alıyorum, ok çıkıyor.
<laughs> Onu bilmiyorum.
Öldür beni ya. At oku. At oku bir daha, bir daha at, bir daha. Hadi bir daha. Ölmüyorum da lan. Öldüm. Hı, düzelmiş. Şu envanter kısmı da sıkıntı ya.
Ben geldim. Hı.
Hadi arkadaşlar biz madene inelim. Uhu. Şurada bir maden kazdım. Şurada. Şimdi yolu bulabileceğim mi?
Ömer arkandan örümcek geliyor.
Buradan mı iniyorduk la? Ha, buradan iniyorduk. Abi şuradakileri de ben alacağım ya. Allah. Ana. Su çıktı la. Hemen kazalım arkadaşlar şurayı.
Aha, ok çıktı.
Neyden?
Skeleton'dan.
Normal. Şöyle atlayalım hemen.
Biraz düşük. Abi koşamıyorum açlıktan ya.
Şunları hemen alalım. Hmm, almasak da olur ama alalım biz. Şuradaki bu ne ya? Gold mu bu? Altın altın. Şunları hemen
Ama kılıcım şey olarak
şöyle kazalım hadi.
Yok, gel.
Arkadaşlar çekilişin sonuçları bir Ekim'de açıklanacak.
Aynen. Ama şu an çok kişi katılmadı yani. Eğer e, belli bir sayı, yani belli bir sayı derken fazla katılım olmazsa ertelenebilir.
Şuradakileri de alalım. Lapis. Lapis.
Ev güzel oluyor ama
Korktum lan, ne patladı? Senin orada mı patladı?
Aynen anam. Abi kılıcım yok. Pickaxe'le mi dalayım?
İşte zümrüt. Zümrüt burada.
Kapı çal. Uzaklaşınca geliyor mu? Yok gelmiyor.
Vay vay, işte adamlar burada.
Hmm, şöyle.
Creeper gelmesin yeter ya. Creeper geldi mi sıkıntı. Şöyle. Şöyle.
Ben bu, bu oku çok kullanmak istemiyorum ama burada kılıç vardı ya.
Of, bayağı bir gold oldu. Ana yanlış şeyle kırıyormuşum ya.
Oh. Ölüyorduk Ömer. Creeper geldi.
Creeper'ımdan. Şöyle zümrütleri de alıyorum.
Al belki villager'lar böyle bir şey isterse.
Varsa tabii.
Yani villager var, vardır büyük ihtimal haritada da. Varsa bir şey isterse on- e, onunla bir şey yapabiliriz.
Abi sen sus, şöyle bir gitsen. Tanay nereden çıkacağım bilmiyorum, ben sana T P atacağım.
Hatta şu an sudayım yani. Şu an atarsan senin için ne kadar iyi olur bilemem. Şu an atabilirsin ama.
Şimdi değil at. Şimdi atmayacağım da. Oo, oraya çıkalım abi.
Abi şuradan. Abi sen harda falan mı aldın ya? Çok çabuk şey yapıyorsun.
Neyse Allah'tan şu tarla işine girdik.
Fuck you. Vay pezevenk. Gel lan sen buraya. Sen, siz buraya gelin. Gel. Abi uyuz oldum adama. Of of of. Oha. Eridim. Oh be.
Ömer abi canım dolmuyor. Zaten full kalbi zor yaptım. Canım gitti.
Bayağı bir şeyimiz oldu ya. Of.
Lan demirmiş la.
Ben keşfe çıkıyorum.
on yedi, on yedi demirimiz oldu.
Yo. Ya ısıtıyorum ki ben. Hadi ben gideyim. Şöyle ormanlar, ormanların içinden gideyim.
Ya baya.
Ha.
Tamam önce bir demir kılıç falan yapalım.
Şurada bir kazarken Tanay maden buldu.
Aynen.
Şurada.
Kapattım sonra üstünü.
Aa fuck. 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 Şey.
Geleyim mi?
Gel.
Abi bir şey oluyor.
Şu kumları kazarken burayı buldu. Toggle downfall çeksene veya çekeyim.
Ben kır çektim.
Oha.
Lan. Lan öleceğim.
Aa bug oldu.
Ömer şu yemeği yiyeceğim. Yemek artık bu benim.
Ama bir şeyler oluyor. Değişik bir şeyler oluyor.
Zombi bir zombi brain diyor.
Arkadaşlar biraz önce Game Mode biri gördüyseniz o şey. Hmm, yukarıda evin yukarısını yapmak için aldıydık.
Aynen.
Yani hayır öyle blokla değil. Yukarı çıkmak için. Buraya düşmüştük. Ah. Hem buraya düştük hem de evin yukarısını yapmak için ona Game Mode bire geçtik.
Aynen. Burayı modda şey yapma.
Zaten gördüğünüz gibi şuradan direkt aşağı kazdım.
Ve kömür kazalım. Abi buradan şimdi blokla çıkmamız lazım. Videoda da şey olm- neyse.
Ben çıkayım.
Ben şuradaki demiri alacağım. Ana. Tam ya abi tam blok koyarken yarasa geçti, aşağı düştüm. Lan Ömer. <laughs> Hesap karaldı.
Ben gideyim. Hadi şuradan gidelim.
Görünmüyor ki hiçbir şey.
Ne kadar iğrenç. Hiç sevmiyorum şunları ya. Abi ben videolar şarkı eklemeyi düşünüyorum ya. İyi olur mu?
Olabilir de yani. Bu seriye şarkı eklenmez bence.
Ne değil.
Ha. Belki build aşamasını çekerken falan.
Hunger Games'te falan Egg Wars'ta arkaya müzik çok güzel. Lan buralarda hiçbir şey yok mu? Sinir oldum. Ama bir şey olması lazım.
Bende on bir tane bu ne iron oldu.
Ben bak ben önersem burada bir şey bulmam. Yukarılara bakalım, yukarıda bir şey. Şöyle gidelim de. Acıktım. Allah. Oy. Aha. Bastım ulan. Şöyle gidelim ya. Üf, sıkıldım. Hadi.
Tam benim ev işi bitti ya. Gezelim biraz.
Açlıktan koşamıyorum.
Video kaç dakika olmuş?
Bakmadım. Şurada bir şey var.
Ömer.
Bakmadım.
Ben odun kazayım.
Ay sinir oldum. Aha. Bu bir işaret mi?
Ne oldu?
Ben bunu görmüştüm. Bir, bir önceki videoda buraya gel, gel gelmiş miydik hatırlamıyorum. Gelmemiştik herhalde.
Şey ben izledim de şey ilerideki e,
Şey böyle taşlar var. Gösterdim mi?
odun kaz odun falan vardı.
Gelecek diyordum.
Oraya mı gitti?
Gel buraya geleceğiz diyordum. Bilmiyorum belki.
Hat- hatırlıyorum gibi o yani hatırlıyorum nere olduğunu. Sahilin kenarından mı?
İşte bilmiyorum.
Tamam, biliyorum orayı.
<clears throat> Şimdi buradan, oha, açlıktan ölüyorum.
E, videodaydın orada.
Buradan mı gideceğiz? Buradan bence. Bir şey var.
Ev bitti Ömer.
Tamam. Ve ben ölüyorum. Bir şey buldum. Closed coal mine. Vay.
Bek
Chest buldum.
bekle Ömer geliyor.
Oo.
Abi kömür çıktı, tamam. Meşale çıktı. Ölüyorum ben ha demiş olayım. Var şunları kazıp öleyim.
Bu ara Ömer ikimize de set yapıyorum.
Ne seti?
Demir.
Niye?
İşte.
Abi o demirlere başka bir şey harcayayım.
<laughs> Blok mu yapalım? Ne güzel.
Yo. Kılıcın falan var mı?
İşte onları onları set derken zaten onları kastetmiştim.
Şunları da alalım da ne olur ne olmaz.
Ömer yanlışlıkla şeyde e, videodan önce yanlışlıkla altmış tane kapı yaptım. Odunlar gitti orada. Boşuna. Şimdi önce
Sövmek istemiyorum.
iki tane demir kılıç yaptım. İki tane chest plate.
Abi bak bunlarla oo, çok güzel şeyler yapabiliriz. Ana.
Oha, çok güzel oldum Ömer.
Güzel oldun.
Yani oyunda süper görünüyorum şu an. Tek sıkıntı
Oha lan.
yemek. Senin de setin burada. Şunu şuraya koyayım. Sen gel, sen git.
Oha. Arkadaşlar çok güzel yer bulduk değil mi?
Geliyorum Ömer. Senin dediğin yerde önce bir kill çekmem lazım.
Ben de öleceğim şimdi zaten de. Oo, aa. Chest'e boşaltacağım.
Geliyorum Ömer.
Ne geliyorum oğlum, öldüm, arkandayım. Şuradaki demirleri al.
Al.
Şuradakileri ısıt.
Bak setime bak. Çok güzel görünüyor.
Ya bekle bir. Bir chest, chest aldım değil mi ben? Dur. E, evin oraya chest yapıyorum ben.
Ömer bak şurada setin. Setini bul. Bu arada ben şuradan <laughs> geçiyorum direkt. Al.
Abi bir sürü şey çıktı. Of bak. Chest'e bak.
Oha. Gold boş ver. Lapis. Emerald. Lapis enchant basmak için lazım. Aha. Iron'lar lazım da.
Vay, kılıca bak.
Ama kask yapayım.
Çok büyük kılıç lan.
Neyse kask yapmayacağım da. Ayakkabı yapacağım. Çünkü kafamız görünsün.
E dur buraya. Abi kılıçları şuraya koy.
Al.
Iron.
Bak orada bov da atayım or- koyayım oraya.
Abi bütün iron'lara gitmiş.
Yo sana yaptım hepsini. Sana ayakkabı yaptım şimdi.
Ne yapıyor?
Abi çok güzel. Yumruk animasyonu.
Hadi ben gidelim ya.
Ben de ev bitti. Video kaç dakika olmuş baksana.
Na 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 na. yirmi bir. Tam sonraki bölüm gidelim. <laughs> Tamam arkadaşlar.
<laughs>
Bir sonraki Gizemli Ada videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.
Bay bay.